Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Bugün Ramazan'ın ilk günü.
Evet, çok heyecanlıyız. İlk iftarımızı yapacağız bugün.
Aynen.
<laughs>
Aynen inşallah. Rabbim inşallah oruçlarımızı kabul eylesin.
Amin.
<laughs> Amin inşallah.
Sahurlarımızı kabul eylesin. Evet gençler, Ramazan ayı hani diyorlar ya, o başlangıcı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan bir ay. İnşallah rahmete nail oluruz, mağfiret oluruz ve cehennem azabından kurtuluruz hep beraber. Biz hepinize dua ediyoruz.
İnşallah.
Lütfen siz de bizi dualarınızdan esirgemeyin inşallah.
Evet arkadaşlar.
Evet sultanım, ne yapıyoruz şimdi?
Bugün iftar yemeğimizi beraber hazırlayacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Ramazan ayı anlamını birçok insan biliyordur. Ben şimdi hani buradan özellikle şimdi anlatmayacağım.
Eyvallah.
O yüzden biz de hem kendi nefsimizi de biraz köreltmek için az yemeye karar verdik. Yani bir süreliğine az yiyeceğiz, yemeye çalışacağız.
Evet. Yani çok çeşit yemek yapmayacağız. Öyle tek çeşit, iki çeşit falan o şekilde İnşallah.
Aynen. Normal yiyeceğiz. Bu şekilde hani hem kendi karnımızı çok bolcana, hani böyle ben mesela Instagram'da görüyorum Ramazan ayı diye böyle acayip şekilde, tabii ki yapacaksın. Hani olur.
Evet. Hele ki misafir gelince olur.
Aynen.
Sıkıntı yok yani her türlü.
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Tabii ki ama hani biraz da nefsimizle e, savaşalım istiyorum. Biraz nefsimizi köreltelim.
Evet.
O yüzden hani az yemeye karar verdik ki midemiz dolu dolu olmasın.
İnşallah. Bugün ne yapıyoruz sultanım?
Bugün arkadaşlar benim birazcık patatesim kalmıştı.
Aynen, geçenden suya koymuştuk.
Hani suya koymuştuk. Evet, onu, ondan sonra biraz patlıcan var. Onunla beraber bir de köfte çıkaracağım. Hepsini böyle borcama dizeceğiz. Salçalı sos yapacağız.
Oh.
Yanına da cacık yaparız. Aslında çorba yapacaktım ama beyefendi
Oh. Elhamdülillah yeter hayatım, gerek yok.
gerek yok diyor.
Evet, salavatlı güzel bir giriş yaptık arkadaşlar. İnşallah hepinizin orucu kabul olsun. Biz şimdi yemeği yapmaya başlayalım.
İnşallah.
Sonra iftara geçelim.
Aynen.
Çok acıktım çünkü.
<laughs> Evet arkadaşlar ve yemeğim bu şekilde mis gibi oldu. Birazdan iftara zaten oturacağız. Size hemen zaten böyle tabakta da gösteririm son halini. Evet. Evet arkadaşlar bu şekilde cacığımız. Ondan sonra <laughs> eşimin yine müthiş turşusu.
Biberi.
Aynen. Bize şimdi afiyet olsun.
<laughs> Hadi Allah kabul etsin inşallah.
Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar bakın balkonumuza böyle e, yemek masamızı aldık böyle mutfakta duran. Çok güzel oldu. Hani şöyle söyleyeyim, buraya bir balkon takımı güzel bir şey alana kadar bu şimdi burada kalacak. Zaten havalar ısındı. O yüzden balkonda rahat rahat yiyebiliriz. Burada da zaten günlük oturma odamızı görüyorsunuz. Ben böyle çok sevdim ya. Çok güzel oldu. Size şimdi hemen böyle mutfağı da <laughs> göstereyim. Bayağı bir boşaldı burası. Bu şekilde. Tabii şimdi yemek yedik. Bunları toparlayacağım. Evet, bu arada arkadaşlar annem birkaç şey yapmış, yani tarifler vermiş. Onları şimdi buraya ekleyeceğim. Hem Ramazan da geldi, size de faydası olur diye düşündüm. Şimdi onlar gelsin, sonra görüşürüz.
Merhabalar. Bugün e, her zamanki gibi benim yaptığım bohçadan yapacağım. Size de göstermek istedim. Evet, burada iki bardak sütüm var. Burada e, ne var? Bir buçuk yemek <laughs> kaşığı maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı da tuzum var. Bunları böyle karıştırdım. Burada üç yumurta akım var. Gözükmüyor. Sarılarını üstü için ayırdım.
Sirke koyacağım. Elma sirkesi. Her zamanki gibi yumurtama bir çimdik akına da olsa şöyle ekleyeceğim. Bu bir püf noktası. Yumurtanın kokmamasını sağlıyor. E, malzemeleri o zaman geçelim. Önce ben sütümü ekleyeceğim. Sütümüz ılıktan bir tık sıcak olsun. Tabii kaynar da olmasın. Isınırken mayayla tuzu, şekeri ekleyeceğim. Beraber karışsın. İki kaşık sirke koyuyorum ben. Yumurta akını ekleyeceğim. Sütümüz ısındı, kırk dereceye geldi. Yeterli. Şimdi bunu ekleyeceğim. Bu iki kilolik un. Kabartma tozunu ekleyeceğim. Yumurtama e, böyle iki yemek kaşığı da süt ekleyeceğim. Bu şekilde. Tamam. Hamurumuz böyle oldu. Biraz ele yapışıyor. Yapışsın. Şimdi buraya biraz sıvı yağ koyacağım. Mayalanırken, daha doğrusu biraz hakiki zeytinyağı. Şu şekilde. Bunu şimdi boşaltacağım. Bu mayalanırken iç harcına geçeceğim. Şimdi iç malzemesi için iki tane kırmızı sivri biber, bir de biraz maydanoz. Peynirim de işte bir buçuk kullanacağım. Bu şekilde hazırlayalım. Şimdi videoyu izleyenler olacak. Baştan söyleyeyim, hamuru ben yoğurmadım, makine yoğurdu. İç harcını da güzelce hazırladım. Ellerimle değil, kaşıkla falan karıştırdım. Yani yüzüklerimi görüp de iyi, hiç hijyenik değilsin demesinler. Allah benim gibi hijyeni de bulamazlar. Hı. Tamam. İçi hazırlanana kadar bu mayalandı. Şurada sıvı yağ aldım ben. Böyle. Tepside de mayalandıracağım.
Ortasını sütle karıştırdım, sürdüm. Fırına vereceğim iki yüz derecede. Ee, kontrol edeceğiz.
Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Dün akşam en son annemin işte tariflerini gördünüz. Sonrasında sahur sofrası çekecektim. Lakin ben kalkamadım. <laughs> Eşim de öyle kalkamadı. O yüzden çekemedim. Biraz üzüldüm. Yani bir şey olmaz. Yani bugün de böyle olacak. Rabbim bize tabii ki kolaylığını verir inşallah. Evet, bu videoyu da o yüzden burada kapatmak istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.